Otobanda gazlamak mı, köy yollarında doğanın tadını çıkarmak mı hocam?
Güzel soruymuş. Şey diyelim, köy yollarında gazlamak. <laughs> İkisi birden olsun.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim.
Sorulara başlayacağız yine. Geçen haftadan kalan sorular.
Evet hocam.
Ama yine sponsorumuz Putoline'a teşekkür ediyoruz öncelikle. Bize desteklerinden dolayı herkese tavsiye ediyoruz. Detaylı videoları yakında çekeceğiz.
Hocam, köpeklere karşı alınabilecek bir önlem var mı?
Köpeklere karşı şöyle, köpeklerin bakış açısını bilmek lazım. <laughs> Bununla ilgili onların zihinlerine girmek lazım. Hep böyle kendi beynimizden bahsediyoruz. Köpeklerinkini de bilelim. Şöyle düşünelim abi. Bunu da daha önceki bir videoda anlatmıştım sürerken. Köpekler böyle bir buluşma noktası belirlerler. Aslında onlar hep oynamak isterler seninle. Bazıları ısırabilir ama gerçekten yaşanan vakalar var. Öncelikle taktik belirleyeceğiz. Yani şöyle düşün. Sen şimdi böyle gidiyorsun ya. Köpek direkt sana doğru gelmez. Köpek her zaman bir önleme açısıyla buluşma noktasına doğru gider. İşte orada maksat şu olmalı. Köpeğin kafasını karıştıracağız. Sabit hızla devam edersen o kesinlikle seni burada yakalar. Ne yapıyoruz? Köpeği mi gördük? Önce bir gazı kapatıyoruz abi. Yavaşlıyorsun. Köpeğin bir kafası karışıyor. Çünkü buluşma noktası değişti artık. Sana doğru bir dönecek orada. Yaklaştığı zaman işte orada gaz açacaksın. Maksat dediğim gibi her zaman kafasını karıştıracağız. Buluşma noktasının yerini değiştireceğiz. Anca bunu yapabilirsin.
Yağışsız havalarda keskin virajlara ortalama kaç kilometre ve hangi açı ile girilmelidir?
Yağışsız havalarda.
Evet hocam.
Yani bu limitlerini sormaya çalışıyor. Öyle bir şey yok aslında. Çok fazla değişken var. Hani pistte olursan ayrı, yolda olursan ayrı, kullandığın motorlar için de ayrı. Bununla ilgili internette bulabilirler. Her motosikletin belli bir yatış açısı var. Daha önceden bahsetmiştik ondan. İşte süper sportlar 60 küsür derece. GS gibi, ktm gibi motorlar 50 derece maksimum. İşte scooterlar 35 derece, bazıları 40 derece. Böyle şeyler var, limitler var ama bu şekilde benim limitim şu, buraya kadar yatırabilirim diye bir şey düşünmüyoruz. Biz her zaman motosikletin en güvenli pozisyonu ne? En dik pozisyonu. Motosikleti minimum yatışta döndürmek istiyoruz. Belli bir açı yok yani. Tecrübeyle edinilir.
Lastiklerimi ne zaman değiştirmeliyim?
Lastiklerde şöyle, bunu yine biz bir bilene sorduk. Kendimiz sonuçta bir lastik ustası değiliz yani. Tamircisi de değiliz. Taner var bizim lastik atölyesi. Onunla görüştüğümüzde onun da söylediği şey fabrika verilerine göre dayanıyor. Bilimsel çalışıyoruz. Motosiklet lastiklerinin ömrü rafta uygun şartlarda 3 senedir normal şartlar altında. Onun da belli koşulları var. Öyle durması lazım. Nem oranı vesaire. Motosiklete takıldıktan sonra da lastiklerin ömrü 2 senedir. Yani sen şimdi motosiklete lastiği taktın, ona havayı bastın, 100 kilometre kullandın, sonra koydun otoparkına, 2 sene boyunca hiç kullanmadın. 2 sene sonra geldin dedin ki benim lastiklerim daha 100 kilometrede diyemiyorsun. Çünkü o bir kez havayı yedi mi artık materyal ömründen dolayı lastiği değiştirmen lazım. Özelliklerini kaybediyor. O yüzden lastik motor üstüne takıldıktan sonra maksimum 2 sene diyoruz yani.
Motosiklet bakımında en önemli şey nedir hocam?
Motosiklet bakımında şöyle günlük kontrollerimiz var bizim, o Aysel Hanım diye daha önceki videolarda bahsettiğimiz motorun yağlarının, suyunun vesairesinin hepsinin kontrol edildiği, lastiklerinin kontrol edildiği bakımlar. Onlara bakmaları lazım her sürüş öncesinde. Çünkü pilot olsan uçuş öncesi kontrol yapmak zorundasın. Motosiklet sürücüsü olarak da aslında her gün, her sürüş öncesinde kontrol yapman lazım. Birincisi bu. İkincisi de kesinlikle o motosikletin bakım tarihlerini geçirmemek lazım. Hatta ben normalden daha erken gidiyorum bakımlara, öyle söyleyeyim.
Hocam sizce güvenli sürüşte dikkat edilmesi ve göz ardı edilmemesi gereken en temel davranış biçimi kavram nedir?
Güvenli sürüş dediğimiz gibi geçen haftaki videoda da anlatmıştık. Defansif sürüş yapmak gerekiyor her zaman. Bizim en çok kullandığımız tabir bu, defansif sürüş. Her an başımıza her şey gelebilecek gibi motosiklet kullanmalıyız. Duygularımızın esiri olmamalıyız. Bizim amacımız haklı olmak değil diyoruz ya her zaman. Haklı olup hastanede olmak istemiyoruz. Biz motosikleti güvenle sürmek istiyoruz. Yani önümdeki araba sağa sinyal verdi diye onun sola dönüş yapıp yapamayacağını benim düşünüyor olmam lazım. Sağa sinyal verir, sola döner. Sola sinyal verir, sağa döner. Kesin emin olduktan sonra bir hareket yapmak zorundayım. Hani bunun gibi detaylı şeyler var. Önce defansif sürüş yapacağız, hayatta kalacağız ve o bahsettiğim duyguların esiri olmamak kısmı var ya, ona çok dikkat etmemiz lazım. Sinirlenmeyeceğiz, güvenli sürüşümüzü yapacağız. Akşam eve sevdiklerimize kavuşacağız.
Hocam Türkiye'de hatırı sayılır bir motosiklet camiası oluşmuş olmasına, MotoGP gibi alanlarda şampiyonlar çıkarmış olmasına rağmen şehir içi veya şehirler arası yollarda motosikletlere yönelik pozitif bir gelişmeye neden şahit olamıyoruz? Hız sınırı, güvenli şerit, motorcu dostu bariyerler gibi. Motosiklet ne zaman ülkenin trafik gündeminde kazalar dışında kendisine yer bulabilecek?
Ya burada handikaplar var. Söylediği çok doğru ama biz buna ütopya diyoruz. Yani ütopik bir düşünce buralara gelmek. İnşallah geliriz. Sürekli karşılaştığımız yetkililer de dahil. Herkese bunları söylüyoruz. Ama bazı şeyleri de çok da abartmamak lazım diye düşünüyorum ben. Şimdi hep şey diyoruz biz. Motosikletleri fark edin, fark edin diyoruz. İşte motorların üzerine stickerlar sağa sola gördüğümüz arabalara falan yapıştırıyoruz. Halbuki motosikletlerin fark edilmesi için önce bizim kendimizi değiştirmemiz lazım. Yani hepimiz temsilci konumundayız. Yani ben bir motosikletçi olarak koca bir motosiklet camiasını temsil ediyorum. Şimdi ben bir adama bir gıcıklık yaptım. Sinir oldum adama trafikte, arabacıya geldim, vurdum aynasına, kaçtım. Adam da bana bir şey yapamadı abi. Kaçtım gittim. Ama benden sonra motorculara gıcık olmuş o adam ertesi gün yine seninle karşılaştığında gelip belki üstüne sürecek. Gelip belki seni öldürmeye çalışacak. Çünkü trafik içerisinde dolu psikopat var abi. Yani ben bir temsilci olarak motosikletleri nasıl fark ettirebilirim? Düzgün sürüş yaparak, insanlara karşı saygılı olarak. O zaman ancak motosikletler fark edilebilir. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Ya biz motosikletçiler şöyle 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 sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Arkasını doldurabileceğimiz şeyler olması lazım. Ama bu tarz sıkıntılar yaşadığımız için işte kırmızı ışıkta geçenler, U dönüşü olmayan yerden U dönüşü yapanlar, aynaları kıranlar, kaldırımda motosiklet sürenler. Ya bundan bir 15-20 sene öncesini düşün. Ne diyorduk hepimiz? Ya bu taksiciler, ya bu minibüsçüler, ya bu otobüsçüler falan. Şimdi ne diyorlar? Ay bu motosikletçiler var ya, kaldırımda şöyleydi böyleydi.
Yani inanılmaz kötü bir reklam var şu anda maalesef. Sebebi ne? Sebebi yine biziz. Yani bizim önce kendimizi değiştirmemiz lazım. Bunlar değiştikten sonra ancak taleplerimiz karşılanacaktır. Şimdi dolu kural çıkıyor. Yok o yasaklansın, bu yasaklansın. Hep daha da kötüye gidiyor. Biz böyle kullanmaya devam edersek maalesef daha da kötüye gidecek. Çünkü bilinçli değiliz abi. Herkese de hakim olamıyoruz. Ya polis devleti olacağız. Herkese ceza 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 ki olması lazım. Kaldırımda sürenin al abi ehliyetini. Ben onu söylüyorum. Al ehliyetini, bir daha kullanamazsın. U dönüş yapılmayan yerden U dönüş yapıp insanların hayatını tehlikeye atıyorsa al abi. Bu kadar basit yani. O yüzden kendimizi değiştireceğiz yani.
Hocam eğitim videolarında rastladım ama anlamadım. Hız algısı ne demek?
40 kilometre ile ilgili bahsettiğim bir video vardı benim. O videoyu izlesin arkadaşlar. Aslında burada daha önemli konudan bahsediyorum ben. İnsanlar 40 kilometre ile biri gelse sana dese ki abi kaza yaptım. Birine çarptım veya bir arabaya çarptım. Ama yavaştım ya, 40 kilometredeydim derse adama ne kadar hızlıymışsın ya demezsin değil mi normalde? Ama şöyle bir şey var işte. Kullandığın şartlar, çevresel koşullar çok önemli burada. Yani sen 120 kilometre ile geniş bir yolda viraja girebilirsin ama o 120 kilometre ile şurada şehir içerisinde sürüş yapamazsın. 40 kilometrede aynı şey geçerli. Şimdi ben bununla ilgili bir anı anlatmıştım. İçerenköy taraflarındayım. Bir yokuş çıkıyorum. Yokuşu çıkarken baktım ileride bir tane otobüs var kenarda. Otobüsü gördüm ve hemen yavaşladım. Niye yavaşlıyorum? Çünkü otobüsün arkasını görmüyorum. Oradan 3 yaşında bir çocuk önüme fırlayabilir. Değil mi? Böyle bir riskimiz var. Veya kedi köpek fırlayabilir. Bir şeyler olabilir. Arkasını görmüyorum çünkü. Yavaşladım. Arkayı kontrol ettim gelen var mı diye. Bir baktım bir tane scooter geliyor. Scooterlı arkadaş. Yardır yardır geliyor. Hiç yavaşlama falan yok. Çünkü ileriye bakıyor. İleriye bakarsan ön taraf açık olduğu için o yol, biz hep şey diyoruz ya durabileceğimiz hızlarda olalım diye. 80 kilometreye kadar hızlanabilirsin. Sorun değil yani. Yolun sonuna kadar bakarsan. Ama aslında senin limitin durabileceğin yer, göremeyeceğin yer olmalı. Şimdi biz otobüsün arkasını görmüyoruz. O yüzden otobüsün olduğu yer bizim durabileceğimiz yer olmalı. Oradan bir şey çıkarsa. Şimdi ben o yüzden yavaş hıza geçtim. 5 kilometreye kadar düşürdüm. Arkada araba olmadığını gördüm. O da bir risk. Arkada araba varken de o hıza düşme hemen. Yoksa gelip çarparlar. Burası Türkiye. Şimdi arkadaş geldi yardır yardır. Tam böyle otobüsü geçerken bir tane kadın çıktı. Son anda fren fren yaptı falan, tam düşecekken durdu. Kadın da tabii o daha önceden bahsettiğimiz savaş kaç ya da donma modunun donma modunda böyle kaldı. Son anda çarpmadı. Kadına bağırmaya başladı. Burası yaya geçidi mi falan filan. Abi şimdi şöyle bir şey var. Hayatın gerçekleri var. Durdurdum onu. Dedim ki dur kardeşim ne yapıyorsun? Kendini haklı görme. Tamam orada yaya geçidi olmayabilir. Yok gerçekten. Ama bu senin savunman olmamalı. O otobüsün arkasından, yani önünden demek istiyorum. 3 yaşında bir çocuk fırlasa ne yapacaksın? Çocuk bilmiyor musun burada yaya geçidi yok. Niye buradan geçiyorsun mu diyeceksin abi. Çünkü hayatın gerçekleri var. O çocuk fırlayabilir, top kaçabilir, bir şey olabilir. O yüzden sen riskleri minimize etmek zorundasın. Süratin orada düşmek zorundasın. Oradaki senin hızın 5 km olmalı, 10 km olmalı maksimum. Yani durabileceğin hızda olmalısın. Her hızı her yerde kullanamayız. Şartlar onu belirleyecektir. O videoyu izlesinler. Detaylıca anlatıyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yaptığımız eğitimde anlatmıştım onu.
Merhabalar. Biz bu işi yaparken ilk önce can güvenliğimizi almak zorundayız. Fakat bizim bu işte benim sıkça rastladığım olaylar şunlar. Kırmızı ışıkta devam edenler, Kurallara uymayanlar var oldukça maalesef kaza olayları da bu sebeple olabiliyor. Kenan Hocam, kırmızı ışıkta geçme ve birçok kural ihlali yapan sürücülere bir uyarı nitelikli açıklama yaparsanız çok sevinirim. Çünkü trafikte diğer sürücüler biz kuryelere kızıyorlar haklı olarak. Teşekkür ederim. Şimdiden Kenan Hocam saygılar.
Yani bu şey Trendyol'dan gelen bir soru arkadaşlar.
Muhtemelen hocam, evet.
Az önce bahsettiğim soruda zaten bu vardı. Bundan bahsettik biz de. Kırmızı ışıkta kural uymayanlar vesaire. İşte böyle oluyor. Bak mesela bu kurye arkadaşımız ne kadar bilinçli. Adam işini yapmak istiyor. Evine ekmek götürmeye çalışıyor. İşini düzgün yapmaya çalışıyor. Ama yapmayanlar yüzünden sonuçta ona da diyorlar ki ya bu kuryeler şöyle. Halbuki adam ne kadar düzgün yapıyor işini. Bilinçli arkadaş. İşte herkesin böyle olması lazım maalesef. Olmadığı için yapacak bir şey yok. Polis devlet olacağız abi. <laughs> Ancak öyle kurtarabiliriz yani.
Hocam son bir sorumuz var. Otobanda gazlamak mı, köy yollarında doğanın tadını çıkarmak mı hocam?
Güzel soruymuş. Şey diyelim, köy yollarında gazlamak. <laughs> İkisi birden olsun. Abi şöyle bana sorarsan benim gazlamakla ilgili öyle bir keyfim falan yok, çok açık söyleyeyim. Çünkü bir şeyden niye keyif alırsın? Hızdan insanlar adrenalinden dolayı keyif alırlar ya. Ben de abi mesleki deformasyon. Yani benim adrenalinim yükselmiyor. Ne kadar açarsam açayım, ne kadar şey yapar. Yani ölümden çok fazla dönünce hayatın aşamalarında. O yüzden bir süre sonra o adrenalin abi sabit sürekli uyuyarak gittiği için ne yaparsam yapayım ben o adrenalini yükseltemiyorum. İnsanlar da o adrenalini seviyorlar, o yüzden gazlıyorlar. Ben daha çok köy yollarında sürüş yapmayı seviyorum, doğanın içerisinde. Hatta biz 2 sene önce Almanya'ya gittik Edip Uğur abiyle. Belgrad'dan Budapeşte'ye gittik. 350 kilometre falan yol vardı. Sağlı sollu ağaçlar, orman içerisinde. Bizim Amasra'da da var aynı yol. Amasra yollarında. Aşıklar yolu falan diyorlar. O kadar mükemmel yol ki abi biz 80'le 90'la maksimum gittik. Bunlar maksimum hızlarımız. İkimizde de Adventure motosiklet var. Depomuz 30 litre işte biliyorsun. Abi yakıt aldık bir yerde. Kaç gösterdi biliyor musun menzili? 700 kilometre. Yani bir depoyla 700 kilometre gidebiliriz. O kadar yavaş gidiyoruz. 4.3 falan gördüm. 1250 GS'le yani. Ama aldığım keyif inanılmaz. Bunu söylediğimizde şey diyorlar. Abi o kadar yavaş gidilir mi falan. Abi ben ondan keyif alıyorum. Yani benim amacım gerçekten orada. Hatta geçen hafta bir Instagram'da şey paylaştım hikayede. Bir motorcu bayağı bir gazlıyor, gazlıyor, gazlıyor. Bir yerde bir kaza. Orada kapatıyor tabii. Kazayı göstermiyor. Diğer tarafta da doğanın içerisinde böyle keyif alarak, rüzgarı yüzünde hissederek, özgürlüğün tadını çıkararak motor kullanan bir kişi var. İkisini karşılaştırıyor. Ben her zaman doğada sürüş yapmaktan yanayım. Mesela Yunanistan turu yapıyoruz, yurt dışı turları yapıyoruz. 1 kilometre dahi otobana girmiyoruz abi. Sırf köy yolları, dağ yolları. Yeterli bu kadar herhalde. Bu haftalık da burada bitirelim. Çok teşekkür ediyorum sana da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.